Beklerim bıkmadan hazan olsa da, ağarmış bembeyaz saçlarınla gel. Gönül yaprak döktü bağ bozumunda, güllerin solsa da dikenlerle gel. Ne çıkar gülmeyi unutsa yüzün, dünyayı kavuran ahlarınla gel. Aşinası olduk biz artık hüznün, derdinle, gamınla, feryadınla gel. Çekerim kahrını mihnetinle gel, bağışladım ama iffetinle gel. O çatık öfkeli kaşlarınla gel, gel, gel beni öldüren saçlarınla gel. Benim ahuzarım Mecnun'da da yok, sinemi dağlayan gözlerinle gel. Dilin iğne olsun kirpiklerin ok, beni benden alan efsununla gel. Gel eğer kaldıysa zerre vefadan, bütün çileleri çekip arkandan, mustarip olsa da gönül kahrından, o saf, o tertemiz edalarla gel. Eğer duruyorsa gönlün yerinde, sevgin yüreğimin en derininde, beni büyüleyen o gözlerinle, kalbine sevdamı işleyerek gel. Öyle muhteşem ki yürekte kalen, ne yap yap o kale yıkılmadan gel. Kır şu inadını isteniyorken, bırak, bırak isyanını, imanınla gel. Bu daveti kaçırırsan ömrümde, ulaşır o haber günün birinde. Asude günleri derle gönlünde, kalbine gömdüğün hüzünlerle gel. Belki bulmuşsundur sen seni sende, bahçenden vefalı güllerden derde. Rahatça uyusun dersen kabrinde, Mevla'ya sunulan dualarla gel. Mevla'ya sunulan dualarla gel. Gel, gel.